Çocuklar hayvanat bahçelerine götürülmeli mi?
Hayvanat bahçeleri olmalı mı? Evde evcil bir hayvanla vakit geçiriyor olması çocukları vicdan sahibi yapar. Ama hayvanat bahçesine geldiğimiz zaman tutsaklık var burada.
Çocuk gezerken çok anlamıyor belki. Aa, aslan, kaplan, kocaman bir zürafa. Çocuk o an sadece çizgi filmde gördüğü şeyleri reel olarak karşısında durmasıyla ilgileniyor. Ama hayvanat bahçesi imgesi çocuğun kafasında ne gibi bir şey yaratır?
Yani çocuğun kafasında bir şey yaratmasa bile çocuktan gelecek bir soruda anne, baba, hayvanlar neden burada? Çocuk şeyi öğrendi. Bunların yaşam alanları buralar değil. Bir ebeveyn olarak ne cevaplayabiliriz?
Ben çok yetişkin yaşlarımda bir hayvanat bahçesine gittim. Şaşkınlığımı gizleyememiştim. Ama özellikle kuşların olduğu kafese gelince üzüntüm arttı. Merak falan her şey gitti. Tüyleri dökülmüş o akbabaları, kartalları görünce orada anlamıştım. Hayvanat bahçesi çok doğru bir şey değil diye. Biz bunu sanki biraz böyle ticari olarak kullanıyoruz.
Bence de kullanıyoruz. Nesli tükenmekte olan hayvanları belli bir koruma altına alıyorlar. Buna tamam. Ama sergilenmek üzere yapılmış bir alana çok doğru bulmuyorum ben açıkçası.
O yunus havuzlarındaki yunusların yüzündeki gülümsemelerle ilgili bir şey izlemiştim. Onların bile aslında hayvanların depresyondan kaynaklandığını söylüyor. Yani biz görüyoruz ama konuşamayan bir hayvan var karşımızda. Onun duygusunu anlayamıyoruz. Çocuğunu hayvanat bahçesine götürür müsün?
Ben götürmem.